Arkadaşlar merhaba. 13 Nisan 2023 şirketlerle ve piyasalarla ilgili haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugün Forex Haber anketi şöyle arkadaşlar. Borsanın güne alımlarla başlaması bekleniyor. Borsa İstanbul'un güne alımlarla başlayacağını tahmin ediliyor. Analistlerin BIST 100 endeksi açılış fark değerine ilişkin medyan tahmini artı 10.48, ortalama tahmini ise artı 9.64 puan oldu. Forex Haber'in 48 aracı kurum analistiyle yaptığı ankette en yüksek beklenti artı 50.8 puan olurken en düşük beklenti ise eksi 15.41 puan olarak gerçekleşti. Ankete katılan 48 analistin 39'u pozitif, 9'u ise negatif yönde açılış tahmininde bulundu. BIST 100 endeksi dün günü 21.86 puan artışla 5146.11 puandan tamamlamıştı. Forex Haber tarafından günlük düzenlenen BIST 100 endeksi açılış anketine katılmak isteyen yatırım uzmanları da burada Neslihan Koroğlu forex.com adresine başvuru maili gönderebilir diye belirtilmiş. Yani bugün 48 analistin 39'u pozitif, 9'u ise negatif yönlü açılış tahmininde bulunmuş arkadaşlar. Umarım artı şekilde açar. Hepimizin temennisi bu şekilde. Bu haberi doğrudan bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şirketlerle ilgili ve piyasalarla ilgili haberleri takip etmek için de kanala abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.